Eflani ilçesinde dünya evine giren damat Yetkin Yıldız ve gelin Hatice Berber, gelin evinden çıkarak düğün salonunun yolunu tuttu. Konvoy yolda ilerlerken damadın arkadaşları ilginç bir şakaya imza attı. Yolun ortasına aracını park eden bir vatandaş aracın lastiğini sökerek yolun ortasına bıraktı. Trafik ilerlemeyince konvoy durdu. Bu sırada aracın yanına gelen damat Yetkin Yıldız çıkartıp para vermek istedi.
Biliyorsun ya.
Patladı lan.
Lan lastik patladı oğlum.
Ha, şunu bir daha bakayım.
Bak.
Emre, Furkan, Emre.
Abi lastiği yerine, lastiği yerine götürmek yüz lira.
Kardeşim bak. Bak şu bijon, bijon hazır.
Bijon başı da yüz lira.
Selamun aleyküm.
Tak bir kere ondan sonra verirsin. Tak abi.
Ancak arkadaşları para istemediklerini söyleyerek lastiği değiştirmelerini istedi. Kolları sıvayan damat lastiği yerine takarak bir de elleriyle bijonlarını sıktı. Lastiğin değiştirilmesinin ardından konvoy yoluna devam etti.
Bir dakika, bir dakika. Kaç kişisiniz lan? Tutun şu arabayı. Atın kenara.
Ha, ne oldu? O yemedi. Harcamadan takamadım.
Osman abi Kirko'dan düşürsün arabayı, ne diyor? Ya şunu daha koy.
Ben anlamam abi. Ben, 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 ben hiç uyuyamıyor öyle.
Bak anahtarı alsana yetkin.
Kardeşim bak bu lastik güzel sıkmazsan yolda çıkar bak.
Evet abi yolumuzu bulalım artık abi. Ver abi.
Abi senin...